Ağrın sızın var mı?
Yok. Sadece kalbim kırık.
Canım benim. Sen bu hayatta gördüğüm en iyi ablasın. Seninle gurur duyuyorum.
Siz ne yaptınız okulda?
Meral'le röportaj yaptılar.
Ha, niye?
Şarkı yarışmasındaki derecemden dolayı bebeğim. Artık ünlü bir insanım. Fotoğraflarım çıkacak boy boy gazetelerde. Hayranlarım telefonla arayacak.
Atma lan.
Hayranların mı?
Maalesef. Eylül'ün hayranı. Serkan canısı. Alo? Veriyorum.
Verme, konuşacak bir şey yok.
Hayır var. Konuşacaklarımız var. Meral, söyler misin ona?
Arkadaş ısrar ediyor.
Ya istemiyorum.
Alo Serkan. Ben Cemre. Eylül zaten üzgün. Şimdi üstüne gitme istersen.
Tamam. Madem telefona çıkmıyor, ben de başka bir şekilde ulaşırım.
Biri bize gel dese koşacağız. Kız trip atıyor.
Kader, iyi misin evladım?
İyiyim Neriman Hanım.
İyi, iyi. Dinlen. Bak bir şeye ihtiyacın olursa Hediye beni arar, tamam mı?
Kardeşim iyileşmiş mi?
Sen onları düşünme. Onlar seni düşünmüyor nasıl olsa.
Şaka maka seviyor seni bu kadın.
Bir zamanlar ispiyonculuk yaptım ya ondandır.
Cami gibi ışıkları sabaha kadar açık tutmasınlar Hediye. Tamam fatura benim cebimden çıkmıyor ama yazık günah yani. Burası bir devlet kurumu, babalarının çiftliği değil.
Siz devlet baba demiyor muydunuz?
Tövbe estağfurullah. O başka, bu başka Hediye.
Merhaba, iyi günler. Eylül'le görüşecektim.
Öyle mi? İyi. Sen kafeteryaya geç, Eylül birazdan gelir evladım.
Tamam, teşekkür ederim.
Oğlum burası buluşma yeri mi? Bir de teşekkür ediyor. Hadi çık git. Kırmayayım ayaklarını senin.
Ya olmaz. Benim mutlaka Eylül'ü görmem lazım.
Ah, ah Hediye koş. Yakala şunu. Koş Hediye koş. Tut, tut. Koş, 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 koş.
Ya pardon, pardon. Eylül'ün odası ne tarafta acaba?
Yakala şunu Hediye, yakala.
Kızlar odalarınıza, içeri erkek girdi. Toparlanın.
Hadi. Tut Hediye, tut.
Eylül!
Ya Serkan ne bağırıyorsun? Ne işin var senin burada?
Eylül nerede?
Serkan, senin ne işin var burada?
Eylül, niye benden ayrıldığını öğrendim. Annen geldi bugün. Anneme bağırdı, çağırdı, iyice çıkıştı. Çocuklara ayrılmaları için para mı verdin dedi. Benden sıkılmadın değil mi? Ha, yalan söyledin bana.
Yalan söyledim ama ben senin annene söz verdim. Senden ayrılmam lazım.
Hayır Eylül, ayrılmayacağız biz. Ayrılmayacağız.
Oğlum çabuk dışarı çık.
Hadi bakayım.
Ya Eylül, annemin senden böyle bir şey istemeye hakkı yok. Seni çok seviyorum Eylül.
Bir de ilanı aşk ediyor. Götür şunu Hediye.
Eylül seni çok seviyorum. Eylül seni çok seviyorum.
Senin sevgine. Tövbe estağfurullah, ağzımda bozdurdunuz. Oğlum burası aşk gemisi değil, yetimhane.
Senden vazgeçmeyeceğim Eylül, ne olursa olsun. Annemin bütün borçlarını ben ödeyeceğim gerekirse. Eylül beni terk etmeyeceğini biliyordum. Seni çok seviyorum Eylül. Çok seviyorum.
Hadi, hadi.
Bir dakika tamam. Bu arada çok teşekkür ederim izin verdiğiniz için, saygılar.
Aa! Bir de teşekkür ediyor. Bir de teşekkür ediyor. Girin içeri. Girin. Hadi bakayım. Hadi. Girin. Tövbe estağfurullah. Aşk gemisi mi, yetimhane mi, ne olduğu belli değil.